Motosiklet gibi başka bir taşıt yoktur ki sürücüsünün karakteri sürüşüne yüzde yüz yansısın. Burada bahsettiğim karakter sosyal ortamda size gösterdiği maskesi değil. İçindeki vahşi hayvandan bahsediyorum. Benim için temelde iki tür sürücü var. Risk alan ve almayan. Ben her ne kadar çok küçük yaşta bu zehri almış olsam da ancak otuzlarında motosiklet kullanabilmeye başlamış birisi olarak risk almayan sınıfa dahil oluyorum sanırım. Rüzgarı, yolu, motor sesini sonuna kadar hissetmek. Bunlar ne kadar bu işin masum zevkleri olsa da bence asıl mevzu başka. Gittiğin her metre yol için bir sürü öngörü ve hesaplar yapsan da yolun karşına çıkaracağı sonsuz sayıda risk olduğunun farkındasın. Bu adeta kağıt üzerinde asla yenemeyeceğin bir canavara karşı savaşıp hayatta kalmak gibi. Bu gerçekten delilik. Bulduğumuz her fırsatta sürmeye çıkmak ve bu canavarla tek başımıza savaşıp kazanmak. Burada bir mevzumuz daha var. O da yalnız olmak. Yalnız başına bir savaş verip kendini kendine tekrar tekrar ispat etmek. Ama bir tezatımız var. Ne kadar yalnız kalmak istesek de bizim gibi başka delileri de tanımak istiyoruz. Benim için bugün öyle bir gün. Hayatımda ikinci kez bir motosiklet grubu etkinliğine gidiyorum. Royal Enfield Riders Club sürüş ve test etkinliği, meşhur darlık virajlarında. Hem merak ettiğim bir iki modeli süreceğim hem de belki bu kafayı yaşamayı seven birkaç deliyle tanışacağım.
Bunun anahtarını alabilir miyim?
Siz de planlamanızı
Ayşe Hanım, anahtar.
Değil mi? Anahtar lazım.
<laughs>
Aralarında her çıkışta en az üç dakika fark etsin, tamam mı?
Bugün Hunter üç yüz ellinin ilk lansman gününün yıl dönümü, ikinci senesi. Şu ana kadar üç yüz elli binin üzerinde Hunter satıldı. A Shot of Fun, A Shot of Torque, A Shot of Style. Globalde şu an en başarılı üç yüz elli C C motosiklet olarak satışları rekor kırmaya devam ediyor.
Bravo. Ne diyoruz arkadaşlar o zaman?
Royal Enfield!
Nice satışlara.
Vay be, <laughs> kalabalık olmuşsunuz epey. O zaman hoş geldiniz. Buraya ilk defa gelenler kimler? Yok. İlk defa. Cem el kaldıracak mesela, bir tane hediye patlatacağız. İki kişi sana soruyorum önce. Viraja hediye ne? Mesela hediye benim kitabımdan bir tane. Onu imzalı. Kazanan söyleşiden sonra yanıma gelecek, adını imzalayacağım.
Siz çıkmıyorsunuz.
Çıkmıyor muyuz?
Biz beraber çıkacağız.
Aa, okey, tamam.
O ikisi ayrı çıkıyor. Dakikaya çıkıyoruz.
Dört kişi sende.
Bir dakikaya çıkıyoruz.
Okey.
İki Himalayan.
Ben ne alıyorum?
Volkan kim çıkıyor şeyde? Ee, Fatih Hocam önde. Fatih Hoca.
Benim merak ettiğim bir motordu bu ya.
Bu mu?
Bunlar.
O esas Himalayan'da tepede. Bu onun Scrambler hali.
Ona bindim, test ettim zaten.
Ha, bu onun eski kasasının Scrambler hali. O bitti artık.
Himalaya olanı oluyor.
O, o oldu. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa sor abi. <laughs> Yoksa da kaçıyorum ben. Hadi eyvallah.
Güzel ya, ben senin sesini dinliyorum. Git de. <laughs>
Benim için gerçek anlamda bir deneyim günüydü. Bunu test ettiğim motosikletler için söylemiyorum. Sabah dokuz otuzdan oradan ayrıldığım akşam saatine kadar durmak bilmeyen bir hareket. Gelenler, gidenler, nerede gazlasak diye plan yapanlar. Her türden, her markadan sayısız motosiklet. Adrenalinle yüklü bedenlerin ve her mahalleden insanın bir arada olduğu bir ortamın normalde insanı germesi lazım ama aksine bayağı bir stres attım. Hobilerimi bir araya getirdiğim bir başka etkinlik oldu. Motosikletler ve onların fotoğraflarını, videolarını çekmek. Buraya kadarki kısım girişte bahsettiğim meşhur darlık ile ilgili olan kısım. Etkinliğe gelecek olursak altı yüz elli C C sınıfındaki iki model olan Interceptor altı yüz elli ve SuperMeteor altı yüz elli modellerini test ettim. Geneli bağlayacak bir yorum yapmam mümkün değil. Öyle bir yetkinliğim yok ama yaptığımız kısa turda iki motor da bana gerçekten iyi hissettirdi. Etkinliğin dahilinde motosiklet eğitmeni Zafer Akçay'ın bir söyleşisi vardı. Gerçek bir öğretmen. Koca koca insanların çıt çıkarmadan pür dikkat dinlemesi gerçekten şaşırtıcıydı. Öğrencilik yıllarında derslerini böylesine dikkatli dinlemediklerine eminim. En azından benim için öyle. Bu iyi bir şey. Çünkü motosiklet üzerinde hata yapmamak için eğitim önemli. Bu aletlerin hata telafisi gerçekten düşük. Etkinliğin hazırlanmasında emeği geçen herkesin emeklerine sağlık. Umarım herkes her sürüşünde içindeki delinin stresini atmış halde sağ salim evine döner. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bu da Bitter. O da bir deli. Anladığınız üzere bu kanalın isim sahibi.